Arkadaşlar, Dragon Aras Ege kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kuzenimin videosunu izlemeyi unutmayın. Küçük bir tane gif ama izleyin siz yine de izleyin, beğenin, abone olun. İzleyin, ben kuzenimi destekliyorum. Hadi videomuza geçelim. Gladyatör oynayacağız. Çok basit oynaması. O indirebilirsiniz. Linklerini koymayacağım. Ben onları daha bilmiyorum ama indirebilirsiniz. Dion Students Gladyatör yazdığınızda ben birazcık zaten bütün oyunlarda ilerlediğim gibi ilerledim. Şimdi göstereceğim ben şeyimi, çok ilerledim. Bayağı oyunun sonlarına yaklaştım gibi. Diyecektim de ah. Üç hakkınız var. Oyun bayağı güzel. Ölüyorum. Ölüyorum. Çok yükseğe çıkmayın, bir yerlere çarpmayın. Olmayan adamları da sakın ama sakın öldürmeyin. Öldürünce bir şey olmuyor. Beynimden. Ah. Nerede? <laughs> İsmini istiyorsanız da kuzenimin biliyorsunuz. İsmi Toprak. Marul kafa Toprak. Marul Keskin. <laughs> Ne kadar saçma olurdu değil mi? Marul Keskin. Ne oldu, ben niye öldüm? Doğru. Hadi. Hadi. Vay. Çaktı. Uf. Ama çok basit, ama çok basit. Kendinize de sakın vurmayın. Levelleriniz oluyor. Mesela şöyle Sepikar yeni uygulamaya şeyler geldi. Buralardan ben hediyemiz kazandım. Ve size bunları alabiliyorsunuz ama benim beş milyona beş. Benim mesela ben buraları açtım. Armor'da hepsini komple açtım. Ama çok hızlı güzel ya. Hem verdik de neredeyse. Ama Herman'ı değiştirmemiz lazım. Aa, tamam. Bak izlemeyi biliyorsunuz. İzlemezseniz Wolverine hala duruyor, bunu unutmayın. Tamam mı? <laughs> Onu aklınıza denk alın. Ayağınızda denk alın. Tamam. İzlemeyi unutmayın. Kesinlikle izleyin. Hiç beğenmedim ama sadece bardak. Ama güzel ya. Bardak şey. Aa, sıyırdım. Lanet olsun. Lanet olsun.
Ah. Böyle de bunlar oluyor. Dolusu var, buna geçemiyorsunuz ama bu sizin yardımcınız gibi. Bayağı oyunda. Ya neyse arkadaşlar, böyle oyunlardan karakter aldım. <laughs> Yeni karakter aldım. Yeni karakter. Yeni karakter. Yeni karakter.
My tools ain't for fools.
He. Arkadaşlar benim biliyorsunuz kaç tane yirmi, yirmi tane karakterim vardı. Pam'le birlikte yirmi bir karakterim oldu. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört tane karakterim kaldı geriye ama Kral Miraç'ta. Lazım yani. Kral Miraç illa oynayacak. İlla Kral Miraç oynayacak yani. Bu saatlerde Kral Miraç oynaması olmuyor. Aynen. Sarp'ın da videosunu takip edin. O da çok yakın kankayız. Onun videolarını da takip edin. Kral Miraç kanalının ismi. Onunla bayağı bir videosu var. Benim videolarım bazısında yaş sınırlaması olduğu için. Pam. Çok iyi bir karakter. Çok güçlü değil ama güzel yani. Ne diyeyim, atağı güzel. Çok yere saçıyor. O yanı güzel. Bakın şöyle şöyle saçıyor. Yani arkadaşlar benim son şeyim yok, öldürüyorlar.
Yok arkadaş. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay. Kapatıyorum.